Sizlerle Roblox oynuyoruz ama bu Roblox'ta ölüm topu oynayacağız. Ölüm topunu biliyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Böyle geliyor top, böyle vuruyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Gördüğünüz gibi bakın buraya şey fake top var. <clears throat> Bu da kırmızı top fırlatıyor, yani kandırmacı top. Yani ona vurarsanız hiçbir şey olmuyor. Şimdi bunu bilenler vardır. Ben birkaç seviye kasındım. Gördüğünüz gibi 18 seviyeyim. Kılıçlarım var. <clears throat> Sesim şu an böyle gelebiliyor arkadaşlar. Kötü gelebiliyor. Çünkü sabah saat 12 bakın. Saat 12. Çok erken. Ve sizlere video yetiştirmek için yaptım. Gördüğünüz gibi yüzleşme, yani teke tek kaldılar. Topa vuruyor, diğeri de vuruyor. İşte böyle top bakın. Şöyle göstereyim yakından bakın. Topa vuruyor. O da topa vuruyor. Herhalde ölürsek gördüğünüz gibi mavi yere gidiyoruz. Bunlar hemen bir teke teke bitsin. 20 level olursak şuradaki 20 level yazan yere açabilirim. Çünkü ben daha 18 levelim. 19 oldum, sonra 20. Hem şuradaki yazıya basıyoruz. Şimdi map seçiyoruz. Şunu ikiye. Şimdi bekliyoruz. Sesim gelmeyebilir. Çok sabah çünkü. Normal. Çok sabah. Bakın. Top şimdi birine gidecek ve o da topa vuracak. Hadi bana gel. Yakınında durun ki bana gelin. Hadi. Bakın. Böyle. Gördünüz mü? Zink. Böyle. Gel. Fake top atacağım. Bakın kırmızı top fake. Beyaz top doğru. Hadi bana gel. Ben bu oyunda çok iyiyim. Hadi bakalım. Gel gel gelin gelin. <clears throat> Sesim gelmiyor biliyor hala. Çok öksürüyorum. Çok sabah, çok erken. Saat 1 olsa tamam da saat 12 arkadaşlar. Hadi bana gel, bana gel.
Oo, arkadaşlar 3 canımız var. Herhalde 2'ye geldiğimizde 2'den gittiğinde bir kez daha vurursa bize, vuramazsak ölüyoruz. Sen benim bir canım gitti. 19 level oluyorum. Gel. Birazcık zıplaya zıplaya yapalım havalı. Uf, bir canım kaldı lan. Bana, bana. Böyle vuracağım. <clears throat> Böyle vuracağız işte. Hadi gel bana gel. Bir kişi öldürdüm. Bir kişi öldürdüm gördüğünüz gibi. Orada elmas çıktı. Bir kişi öldürürsünüz size elmas veriyor. Çünkü ben bir kişi öldürdüm bakın. Fake topa basıyorum, bir şey çıkıyor bende ve fake top atıyorum bu kadar. Yine bir kişi öldürdüm. Nasıl lan? Bu da kişi de öldürmeniz gerekiyor. Elmas lazım size. Elmas olmazsa kılıç alamazsınız. Ama ölüm topu oynuyorsanız herhalde grup katılıyorsanız bu elmas kılıcı size bedava veriyor. Ben de bedava aldım. Ya da elmasla kasıp 1000 elmaslık kutu açabilirsiniz ya da 2000 elmaslık. Ben 2000 elmaslık açıyordum. İlk 1000 elmaslık açıyordum, sonra 2000 elmaslık. Yine öldük. Vuramadım. Adam dibimde gelmiş. Ben çok dibimde olanı da zor vururum. Şimdi mecbur izleyeceğiz. Hiç sıkılmayın diye ben durduracağım. Çünkü çok uzun sürecek. Bunlar şimdi prolar. Kesinlikle pro. Ben dur dedim en iyisi. Şöyle hemen dur. Arkadaşlar başlıyor şimdi. Boğazım birazcık düzeldi. Su içince. Yıkadım bir de. Oh. Ağzıma kadar su döktüm. Şimdi geçmeye birazcık başladı. Sen bir içinden çıkarsak oynayamıyoruz, onu bilin. Şu an 19 leveliz. Buradan 20 levele gidebiliriz belki. Hadi gel bakalım top bana. Gel. Gel.
En uzak durayım ben. Böyle köşede durup da vurabilirsiniz. Sadece durup durabilirsiniz. Böyle vurabilirsiniz durup da. Durup da vurabilirsiniz. Durup. Durup diyorum lan ben. Durabilirsiniz. Böylece yine aynı gibi vurabilirsiniz. Ama ben böyle daha mantıklı vuruyorum. Daha risk almıyorum. Risk almıyorum. Abi dibine gideceğim. Niye herkes bana atıyor lan? İyi. Hadi kimi geliyor? Kırmızı geldiğince size böyle kırmızı olursa top size gelmek diyor bakın. Adamlar böyle kırmızı oluyor. Bak ben de kırmızı oldum. Top bana geliyor. Herhalde top çok yavaş gidiyorsa siz de alabilirsiniz. <laughs> Ölüyordum lan. Bakın direkt önüne koşarak top beyazken bile vurabilirim. Vurabilirim. Yanına dibinden vurarsam bakın. Bakın. 10 numara oynadım. Bakın. O zaman onu ananı. Pardon, küfür yok, küfür yok. Küfür yok. Küfür yok. Yok. Yok, küfür edersem kendimi döverim. Döversem de telefon gider. Telefon giderse ben giderim. Ben gidersem Elif gider. Kardeşim yani. O da giderse annem gider. Annem de giderse babam gider. Babam da giderse bütün sülalemi çaldık. Neyse hadi. Birazcık izleyelim ya. Durdurmak ne arkadaş? Durdurmak yakışıyor mu? Çok yakıştı. Hemen tıkladık. İzliyoruz. 7 seviyede. Bu kaç seviye? 28 seviye. <clears throat> Hemen bunu izleyelim. Ne yapacak? Arkadaşlar eski Granny'leri oynamamı istiyorsanız Granny, eski Granny'leri. İlk YouTube açtığımda Granny, ilk videom Granny'ydi. Granny. Granny. Sen olmasa ilk videomu ne yapacaktım ben? Granny oynuyordum. İlk videom Granny'ydi. O yüzden Granny çekmemi isteyenler yoruma yazabilir, like atabilir, abone olabilir. Yorum yazarsanız ben çekerim. Like, abone olmayı unutmayın. Like, abone olmazsanız çekmem he. <clears throat> Sonra diyorsunuz niye çekmiyor? Benim sorumluluğum. Evet, benim sorumluluğum.
Bunu telefondan da oynayabilirsiniz. Hem bilgisayarınız varsa onda daha iyi oynayabiliyorsunuz. Ben öyle biliyorum. 18 level kazandı oha. Hemen 19 levelim bir tane bile kazanamadık. Neyse. Bunu seçelim. Hop. Arkadaşlar bak görüyorum. Görmüyorum sanmayın. Hiçbiriniz like atmıyor. 10 numara. Yukarı da çıkabilirsiniz. Oraya da çıkabilirsiniz ama ben oraya çıkamıyorum. Ama en önemlisi niye abone olmuyorsunuz? Video atıyorum abone olmuyorlar ha. Like atmıyorlar. Ne yapacağım ben şimdi? Kanka çekil Allah aşkına. Ben boş yere gideceğim ya. Hemen şu yukarı çıkalım. Tamam. Bu kırmızı kameraya basarsanız o topu direkten takip ediyor. Ama siz vuruyorsunuz. O tek topu takip ediyor, siz vuruyorsunuz. Bakın ben hiç hareket ettirmiyorum. Şimdi bakın zıplayıp bıraksam. Kendisi hareket ediyor. Zaten ben böyle hareket ettirmiyorum. Az kaldı 20 level oluyorum lan. Acaba 20 levelde ne var? Bunu çok merak ediyorum. 85 levele kadar gidiyor. Bana gelmiyor mu lan? Lan ne yaptınız Allah'ın belasılar? Kaç kere bana geldi top? Sal şunu sal. Kırmızı kameraya tıklamayacağım. Uf. Az kaldı öldürüyorlar beni. Bana gelme. Bana gelme. Gelme. Çok az. Tamam sallama beni. Şu aşağıdaki gelmesin yoksa bana atıyor. Beni öldürecek adam. Hadi 20 level. Gel.
Atmışım ya. <clears throat> Sesim gelmiyorsa bağıra bağıra konuşmam gerekiyor. At bana, at bana, at bana. At, at. Oğlum atsana. Koyacağım böyle. Böyle koyacağım. Böyle koyacağım. Böyle koyacağım. Ah, böyle koyacağım. Bak birini öldürdük. Ne yapıyor? Işınlanıyor. Oh my god. Oh, oh, oh my god. Işınlanma veriyor bu. Ben başka bir şey sanmıştım. Tuşa bastım, bir şey yapmadım. Artık. Bakın bu 1K olan pet. Bir tane kılıç veriyor. Bu da 2K. Çiçek olarak 4K, 5K veriyor galiba. 5K veriyor. Yani 4K veriyor. Bunu açabilirsiniz. Açtım ben. Katana bu da çıktı. Allah'ın belanızı vermesin. Hemen bekliyorum. Hemen bekliyorum. Hemen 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 hemen. Çok iyi kapışıyorlar lan. Yüzleşme var. Teke tek yapıyorlar. Uf uf. Uf my god. Oh my god. <clears throat> Çok iyi oynuyorlar. Ne çıktım lan, bu ne lan? Çık, çık lan. Şimdi hazıra basıyoruz. Map yine aynı yer olsun. Yine o mavi yeri seçiyorlar. Bana at, bana at, bana. Bana gel ya. Birini de öldürmek istiyorum ya. Top bana gelsin, ışınlanıp bakayım ne yapacağım. <clears throat> Bakın 20 leveller şöyle bir ışın çıkartıyor. Topa vurabiliyor ışınla. 20 leveller. Ben niye vuramıyorum? 20 levelim. Top bana geldi, vuram yapamadım. Yavaş gelmesi lazım. At bana. At at. At. Çok da etki olmamış. Çok bakın kaç seviyor. Bakın. Ya dursana. Ya ben vurayım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok kötü oynadık. Ama çok kötü oynadık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok durun, yapışmayın. Çok iyi bakın. Sakın abone olmadan, like olmadan git izlemeyin. İzlerseniz de sizin ayıbınız. Ben buradan sonra çıkıyorum. Çıktım arkadaşlar. Ve sizlerden son bir bay bay yapıyorum. Bay bay.